Her gün deste oluşturuyorum veya düzeltiyorum. Gün 11 part 1. Evet, dün maalesef çok az part atmak zorunda kaldım meşgul olduğum için. Ama bugün elimden geldiğince fazla atmaya çalışacağım. Öyleyse çarkımızı çevirmeye geçelim. Evet dostlar, şu anda çarkımızdayız. Yaklaşık olarak 35 yorum var. Öyleyse döndürdüm, bakalım kim gelecek. Dönüyor. Bu sefer yine aynı civarlarda yavaşladı. Kim gelecek bu sefer? Geçecek mi bir sonraki kişiye? Tam ucu ucuna Mehmet Eşref Sarıkaya geldi. Öyleyse onun yorumunu alıp geliyorum. Evet dostlar, şu anda yorumunu ve destesini ekrana koydum. Evet, gördüğünüz gibi orijinal Kraliyet Devi destesine benzer bir deste atmış. Şimdi ama öncelikle eski Kraliyet Devi varyantlarında Kraliyet Hayaleti, yenilerinde de Keşiş oynanıyor. O yüzden onlar birbiri yerine alınabilecek kartlar, aynı anda bulunmalarına gerek yok. O yüzden ben alev topu alacağım. Normalde yıldırım da alabilirdim ama şu an fırın metası olduğu için alev topu alacağım. Ve sonrasında şimdi sen evrimli iskelet kullanıyorsun. Desteği kullanmaya devam edebilirsin ama bence olabildiğince hızlı şekilde kraliyet devi evrimini de açmaya çalış. Ve sonrasında son olarak bu destede elektro ruh büyük önem taşıyor. Ben onu çıkarmanı tavsiye etmem. Desteğe geri al. Çünkü mesela adam bir yarasalar basarsa her zaman avcıya iksirin yetişmeyebilir. O yüzden elektro ruhu çıkarmadan ben bu varyantla oynamanı tavsiye ediyorum. Destenin en orijinal haline çevirmiş olduk. Altı üstü iki kart sadece. Seviyeler sıkıntı olsa bile toparlayabileceğini düşünüyorum. Hatta istersen yıldırım da alabilirsin. O da tabii ki de seviyeye bağlı. Ve desteği bu şekilde orijinal haline döndürmüş olduk. Siz de deste oluşturmamı istiyorsanız evrimlerinizi ve arenanızı, deste düzenlememi istiyorsanız da destenizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.